Başla. Güzel, bravo. Güzel, bravo. Güzel.
Şimdi bu kadar.
Bir kişinin kim battı bu zamana kadar?
Evet öğretmenim, benimki.
Seninki mi?
Evet.
Sen niye tekrar geldin o zaman?
Ha hocam, benimki değil, benimki bir önceki.
Evet. Vay, son anda yırttı var ya. Su da dolmuş onun içi.
Hocam.
<laughs> Al canım.
Sıra tekrarlanıyor ama.
Evet, tekrarlansın. Devam et. <laughs> Gülsima yine batırdı.
Boş ver ya.
İçinden taş çıktı mı?
Yok.
Sayı mı azaldı ya? Burada 10 tane var mı? 2. 2 tane alttaymış. 4, 6, 8, 10. Evet, al.
Şimdi su girdi, tamam. O zaman bu suyla şöyle bıraksam.
<laughs> Battı. Sen batmadı mı sandın?
Hayır hocam, ayakta kaldı zannettim.
Aynı şey oluyor ya.
Hocam hayat şaşırtıcı.
Zaten. Ve belki öğrenirmiş.
Ah.
Teşekkürler. Yarıçapı kök. Bunları yapamayacağım.
Battı.
Sıra bende.
Ne çabuk geldi Pelin geri sıra sana ya.
İlk defa yaptım.
Bravo sana. Onu bir kutlayalım. Onu bir kutlayalım.
Ben yapabilecek miyim acaba?
Şşt.
Acaba yapabilecek miyim?
Hassas. Bırakmayacaksın. Ha, yavaş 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 yavaş. İndir indir indir. Sakin gayet.
Az önce buradan bıraktım. Battı. O zaman şimdi biraz açısını da alarak batacak mı? Yes, batmadı.
Evet, şimdi başla. Sıradaki. Evet arkadaşlar. Şöyle sizi de çekeyim. Kız yavaş. İhale kime patlayacak? Kaç tane, kaçıncı olduğunuzu da sayarsanız. Bir dakika. Kaç tane oldu? Kaç kişi koydu? Bir el kaldırsın. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10'a kadar zaten durdurmuştuk. 6, 7,
Ağırlık yapsın da birisine patlasın diye yatay koyacağım.
7, 8,
Bence ondan sonra bir şey olur. Çünkü biraz önce
9,
11 bana patlayacak kesin.
10, 11, 12, 13, 14, 15. Heyecan dorukta. 16, 17, 18, 19,
Yavaş bırak.
Videonun sonuna geldik.
20, 21. Batıran dondurma ısmarlasın. <laughs> Şaka şaka. 22, 23. Kızdaki rahatlığa bak la. 24.